Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü aracımız T-Stop Murat yüz otuz bir. T-Stop'u belirtmemin sebebi ilk serüveni T-Stop olarak başladı. Etiketçilik neden? Sen daha çok etiketçiliğe yönelmişsin. O hastalık neden?
Onun tarifi yok. Hastalık diyelim biz ona. Bitmeyen bir serüven.
O yüzden çok önemli. Araç sahibi Serkan abim. Abi bu hastalık özellikle T-Stop nasıl oluştu? Bahseder misin izleyicilerimize?
Ee, merhaba öncelikle. Ee, hastalık işi, gönül işi diye başlayalım. Ee, biz çocukluğumuzdan beri zaten bu arabalarla haşır neşir olduğumuz için e, tamircilerde de çalıştık. İşte söktük, taktık, parçaladık derken bize bir tane de neden olmasın bizde diye başladık. Aldık. Bir turuncumuz vardı, güzel, efsane. Onu İstanbul'a vermek zorunda kaldık. Farklı arabalar kullandık ama bundaki hevesi hiçbir arabadan alamadık zaten.
Evet.
Ee, sonra bunu aldık. Bu önce Antalya'daydı. Antalya'ya gittik. Hatun'dan habersiz. Aynen. Ee, satılmadı, olmadı. Sonra Alanya'ya satıldı. Tekrardan neden olmasın dedik, Alanya'ya gittik. Ee, fazla para verip aldık.
Bayağı alma serüveni de farklı. Çünkü sen bu arabayı bayağı takip ediyorsun, bir türlü nasip olmuyor.
Aynen. Ee, biraz koşuşturduk peşinde. Nasip oldu, aldık. Ee, sonra işte süslemelere başladık. Onu yapalım dedik, bunu yapalım dedik derken e, bu hale getirdik. Eksiklerimiz var. Hala yavaş yavaş tamamlamaya çalışıyoruz.
İlla ki. Peki abi etiketçilik neden? Sen daha çok etiketçiliğe yönelmişsin. O hastalık neden?
Onun tarifi yok. Hastalık diyelim biz ona. E, bitmeyen bir serüven. Öyle diyelim.
Evet. Bayağı normal ve modifiyeden ayrı bir şey. Çünkü parçaları bulmak çok zor. Teyit etmek çok zor. O yüzden bayağı güzel bir uğraş.
Aynen. Güzel ve masraflı bir uğraş.
Evet.
<laughs>
Mesela abi ilk baştan başlayalım. Ön tarafta ne gibi değişiklikler yaptın? Ne gibi masraflar oluştu?
E, basit. İşte bantlı tamponlar. E, panjurları boyadık. İşte ne diyeyim, ufaktan işte tekerlerden başladık. Tavana çıktık. Sonra iç döşemelere girdik. Tabii orijinale sadık kalarak motorunu bozmadık. Bu şekilde yavaş yavaş toplamaya başladık.
Daha önceden konuşmuştuk zaten. Bu körüklü tampon olayı vardı. Onu aldın ama takmadın.
Aynen.
Sebebi ne abi?
<laughs> Her şeyin orijini diyelim.
Burada arkadaşlarına bilgi verelim.
Şimdi İzmir'de yapılan kötülemek gibi olmasın. Fiber tamponlar vardır. Körüklü tampon olarak. Bir de bizim Koromoda dediğimiz İtalyan orijinal tamponlar vardır. Bunlar üç kademe. Fiberler sıcağı gördükten sonra yamulur, eğilir. Daha önce ben aldım, taktım. Sonrasında söktüm. Gene demire döndük. E, alanları da tavsiye ederim. Demir tamponlardan alsınlar. Orijinal olanlardan alsınlar.
Tabii daha sağlam, daha güzel durur.
Daha sağlıklı, daha güzel tabii ki.
Peki abi bu e, iç taraftaki aksesuarların maliyetleri ne gibi?
<laughs> E, maliyet zaten günümüz şartlarında her dakika, her saniye değişiyor.
Tabii her zaman değişiyor fiyatlar.
E, maliyet olarak girdiğimiz zaman kağıda kaleme zaten bir araba masrafı yapıyor.
Tabii.
Aynen. Projektörden başladık. Sonra kalem morlara girdik. E, ezmesine girdik. E, onu yapmışken işte nikelaj, ne diyeyim, sileceklerimizden bahsedelim dedik. Onları alalım dedik. Sonrasında personel direksiyonlara girdik. E, onu yapmışken tavan benim her araçlarımda vardır zaten. Hepsinin tavanı kesiktir. E, tavanlara girelim dedik. Tavanı kestirdik. Tavsiye ederim kesmeyin. <laughs> Orijinal kalsın. E,
Neden abi ya? Şimdi biz de istiyoruz mesela tavanı kesip yaz paket.
<laughs> e, orijinal paket, orijinal diyelim biz ona. Hani orijinal kalsın diyorsanız kesmeyin. E, şimdi bende de iki tane ufaklık var. E, tabii onlara bu daha da güzel geliyor üstü açık. Daha bir farklı gözüküyor. Sonrasında döşemeleri değiştirdik. E, orijinal deriye sadık kaldık. Şeklini bozmadık.
Ama yazın bayağı sıkıntı abi.
Yazın sıkıntı sıcak.
Evet.
Klimayı tavsiye ederiz tabii. Doğal klima tercihtir.
<laughs>
Sonrasında personel direksiyona girdik. Hadi dedik personel olsun. Alfa'ya dönemedik. Günümüz şartlarıyla biraz fazla pahalı. Uçuk rakamlar.
Evet.
Ee, ne diyelim? Kolonları, piramitleri aldık. Pioneer'ları aldık. İşte Acıko Eko şeyimiz var. Eko'muz var. Double tape'imiz var. Ee, ufak çaplı kendimize göre bir şeyler yapmaya çalıştık.
Güzel uğraş abi.
Bir hikayemiz var.
He.
Aynen.
Jantlardan.
Jantlardan ee, bir arkadaş kurbanına gittik. İşte bir tane B B S gördük. Alalım dedik. Eskişehir'de. Ee, abi al güvenilir dediler. Biz de arkadaşa uyduk. Parasını yatırdık. Dolandırıldık. Jantlar da gelmedi. Şu an mahkememiz hala devam ediyor.
Aa.
Sonrasında gene para verip e, Brezilya aldık. Onlar hoşumuza gitmedi. Jinyu koyduk. Onlar olmadı. Menceles aldık. Menceles'ler balans tutmuyor. Onu da söyleyeyim arkadaşlara. Sıfır da alsan, ikinci elde alsan hiçbir şekilde balans tutmaz. Sonrasında para delikli Menceles'ler.
Bu para delikli olanlardan. Aa.
Aynen hiçbir şekilde balans tutmaz. Önler özellikle. Sonrasında bunları aldık. Ee, arkadaştan sağ olsun yardımcı oldu.
Ufak çaplı eksiklerimiz var. İşte kromunu kaplatacağız falan derken bitmiyor yani, yaptıkça hala yapılıyor.
Evet. Güzel uğraş abi bu işler. Twingo tavanın ruhsatı işlemeye gerek var mı? Kestiren arkadaşlar çok merak ediyor bunu. Çok sıkıntı bu durumda. İnsanları şüphelendiriyor.
Onlara da e, bundan bir buçuk sene önce Twingo tavan yasaktı. E, ruhsat işletmen gerekiyordu. Proje çizdirmen gerekiyordu. Şimdiki kanunlara göre son bir yedi aydır, sekiz aydır, bir yıldır artık serbestleşti. Twingo tavan her şekilde hafif kusur dahi yazmadan geçebiliyor. Ancak cam tavanlar geçmiyor. Cam tavanlarda ruhsatı işletmeniz gerekiyor. Proje çizdirmeniz gerekiyor. Ki zaten yüz otuz birlere tavsiye etmem. Çünkü belli bir süreden sonra direkt kalmadığı için göçüyor. Bu da yarın öbür gün su alma tehlikesi oluyor. Zaten cam tavanlarda Twingo tavandaki gibi değil, yarım açılıyor. Twingo'lar tercihimizdir.
Hem de ağır geliyor.
Ağır geldiği için bomba yapıyor. Onlar da tehlikeli tabii.
Evet.
E, Twingo'larda da motorlu olanlar vardır. Motorlu olanları da almamanızı tavsiye ederim. En fazla iki ay, iki buçuk ay gider. Çünkü ben kendimden biliyorum. Motor arıza yapıyor. Bir tavan parası da ona veriyorsun. O yüzden manuel tercihtir.
En güzeli manuel olsun.
Manuel yaptırmak olan, yaptırmak isteyen arkadaşlar da Bursa'da zaten bu işi temin eden arkadaşlarımız da var. Ee, araştırıp her türlü yardımcı da oluruz.
Her türlü yardımcı olur.
Sıkıntı değil.
Evet abim. Bize bugünü ayırdığın için bayağı uğraştık çekim alanı bulmak için. <laughs>
Ee,
Çok teşekkür ederim abi.
sağ olun kardeşim.
Bu kandil günü, kandil mübarek olsun abi.
Sağ olun. Herkese saygılar, selamlar diyelim. Gönül veren herkese. Güzel bir uğraş. Hastalık işi tavsiye de ederim.
Etiketçilere selam olsun burada.
Herkese selam olsun. Hayırlı günler, hayırlı kandiller.
Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.